Sokaklarda yürüdüm. Gözlerimde hüzün, gençliğim acılara gömüldü. Umutsuzluğun kör döngüsünde toplumun soğuk bakışları dışladı beni. Sevgi aç susuz bir çocuktum, fakirliğin kollarında. Dünyanın karmaşasına ayak uyduramadım. Sistem bana yabancıydı, kelimelerim yetersiz. Rüyalarımı çaldılar, umutlarımı kırdılar. Sokak lambalarının altında yazdım bu satırları. Sessiz sokaklarda rapim yankılanır. Kalbimdeki yangınla döktüm içimi. Duygularımı notalara döktüm. Fakirliğin gölgesinde büyüdüm. Sessizce dertlerimi anlattım mikrofona. Sokakların çocuğu oldum hayatın sert yüzüne karşı. Gözlerimde isyan, kalbimde hüzün. Düşlerimde özgürlük, kelimelerimde inat. Toplumun dışında kaldım, yıldızlara baktım. Sevgi görmemiş bir ruh, karanlıkta kayboldum. Sesim sokaklarda yankılandı, duyan oldum. Fakirliğin gölgesinde büyüdüm ama rapimle ayakta durdum. Sessiz sokaklarda yankılandı, duyan oldu mu? Fakirliğin gölgesinde büyüdüm ama rapimle ayakta durdum. Sessiz sokaklarda rapim yankılanır. Kalbimdeki yangınla döktüm içimi. Duygularımı notalara döktüm. Fakirliğin gölgesinde büyüdüm.